Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü oyunumuz soru cevap şeklinde olacak. Ee, tahmin yürüterek yapacağız tabii ki bunu. Ee, tahmini bu en uzak olan balonun altına yatacağız ve üstünden e, patlatacağız, ıslatacağız yani. Bu şekilde bir e, oyun düşündük bugün bakalım. Hep beraber izlerseniz seviniriz. Teşekkür ederiz.
Başlıyorum sorulara. Bil bakalım şeklinde olacak. Bir golf topunun üzerinde yaklaşık kaç çukur vardır?
Oo. Çukur mu varmış onun? Kim başlıyor?
Tamam.
Tamam.
Tamam mısınız?
Tamam, ta sen başla oğlum.
Kaç?
on yedi.
Erdem?
yüz bir.
Serhat?
yüz iki. yüz otuz beş.
Tacım yat. üç yüz elli tane çukur vardır.
<laughs> Ver bakalım.
Yat Tacım.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Dur ben hızlanayım şöyle.
Tam denk gelsin, göğsüne gelir öyle.
Alttan alttan patladı Erdem.
Hazır mısın?
Hazırım.
Oo.
<laughs> Evet, sıradakine geç. Hızlı hızlı hadi.
Hadi hızlı hızlı olalım hadi.
Ben patlatacağım artık. Ver.
<laughs> Hayır.
Ne?
Hayır, yanlış cevap verirse.
Başka başkasına geç. Başka topu şey balonun altına geç.
Geç öbür öbür başa geç. Öbür geç geç.
Niye?
E burası bittikten sonra oraya geçeceğiz oğlum.
İkinci soruyu soruyorum.
Tamam, sor bakalım.
Tuvalet kullanmayı öğrenene kadar bir bebeğin altı yaklaşık kaç bin defa değiştirilir?
Kaç bin defa mı?
Yani günde ortalama kaç defa? Canım senin bunu bilmen gerekiyor bir baba olarak.
Günde ortalama mı?
Yo, ne zaman bezi bırakacaktı o?
Ya bezi bırakana kadar
Be- bezi bırakana kadar aynen altı yaklaşık kaç bin defa?
Ee,
günde altı kere değişse ee, yok.
üç yaşında da bıraksa.
İçinizden düşünün bence, soruları cevapları alacağım.
tamam bence de.
altı kere değişse günde altı kere ayda yüz seksen.
on saniye ver.
O ne lan? On ayda yüz.
Tamam. Benim tamam.
Benim de tamam.
Erdem?
Söylüyorum. sekiz bin yedi yüz.
Serhat?
on bin. beş bin beş yüz.
Ahmet?
Taha cevap.
Tahacım cevap?
Ben niye?
Sen olmayacak mısın şimdi? Tamam, bu soruda sen seni dahil etmiyorum.
Evet anne, çünkü ben buraya
Cevap sekiz bin. En uzak olan yat Ahmet.
<laughs>
<laughs> Bir baba olarak bilemedim bunu.
Baba ben patlatacağım.
Dur.
Tamam mısın?
Çekil.
Tamam mısın baba?
Hı hı.
Hızlı bas.
<laughs>
<laughs>
Burnuma kadar girdi. <laughs> Vallahi.
Geç yan tarafa geç, yan tarafa.
Yan tarafa geç.
Yat Serhat. <laughs>
Patlasınca ben...
Ulan o kadar bez değiştirdik biz.
Bekle.
<laughs>
Taha geç yerine geç, soru geliyor.
Yerine geç, sen de geç bakalım Tahacığım.
Niye?
Oo, arkadan akıyor aşağı doğru.
Sen de ıslanacaksın.
Burası bitince oraya
<laughs>
<laughs>
Ha, burası ikimiz kaldık şimdi.
geçmeyecek miyiz?
Tamam.
Evet evet, oradan sonra buraya.
Sonra öbür etap.
Tamam bakalım.
Sor bakalım.
Şimdi e, Afrika'da kaç ülke vardır?
Dur ben de oraya geçeyim.
Dur Erdem abi pa patlarsa sen oradan Erdem abi patlar.
Afrika kıtasında toplam tamam.
Kaç ülke vardır?
Serhat abi olursa ben de.
Kıta.
Ülke.
Ülke.
Afrika'da kaç ülke vardır?
Hazır mısın? yirmi dört.
Serhat.
Sayla.
yirmi altı.
elli dört. Yat Erdem.
<laughs> Ya ama hep ilk ben cevap veriyorum. Bana göre cevap veriyor.
Hayır, sana göre değil, saydım o kadar.
Şey yapalım o zaman. Şu bir tanesi kalacak ya.
Hı hı.
Orada da bir tane kalacak. Sonra şey yapalım. Yine bir soru yapalım buna.
Tamam.
Tamam, tamamdır.
İki tanesine.
Evet.
Az daha gel. Yalan orada tam atmamışsın. Az daha gel. He. Burnuna burnuna girsin.
<laughs>
Hazır mısın?
Hayır, çek elini.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dur alttan yap.
Oo!
Tam var ya, tam şöyle lop diye oturuyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi geçin yan tarafa.
Şimdi buranın kazananı Serhat mı oldu?
Evet.
Buranın kazananı Serhat.
Ama en son bu bunu yiyecek o Serhat.
Aynen.
<laughs> Yat.
Bakalım. Ben buraya yatıyorum. <laughs>
Aa, bir de ben yatacağım değil mi ya?
Evet.
Ben mi?
Gel yanıma.
Öbür başa geç.
Çok soğuk.
<laughs> Üşüdün mü?
Esmeye başladı.
<laughs> Dur bakayım hizayı bir ayarla.
Ben de bir ayarlayayım mı?
İyi.
Soruyorum.
Evet.
Dur anne, hizayı ayarlayalım da.
Dur onu en son ayarlarız.
Ayarlarız oğlum.
Kaybet, kaybedince ayarlayacaksın onu.
Benim şöyle.
Türkiye'de insanların yüzde kaçı kapıdan gelen kim o sesine ben diye cevap verir?
Hadi.
Ee, yüzde kaçı?
Yüzde.
Tamam, içinde, içinde
Yüzde kaçı?
Yüzde doksan.
tut.
Yüzde doksan iki.
Yüzde seksen dokuz.
Yüzde altmış altı.
Yat Tacım.
Kaç?
Yüzde seksen altı.
Erdem abi.
<laughs> Erdem abi.
Ama hazır mısın diye sor.
Hazır mısın?
Oh, dur bir alayım.
Öcü alacağım.
Hazırım.
Hazırsın, geliyor.
Oo.
<laughs> Nefese gitti. <laughs> Al, sıra sende.
Canım şu kağıt düştü bir tane.
Tamam tamam düşsün o sor şey.
Al, öcünü alabilirsin hepimizden.
Sorduğum soru.
Üşüdün mü oğlum? He?
Oh, yok.
Yok.
<laughs>
Soruyorum.
Hadi.
Üstümde beş kilo varmış ki.
Bir kuğunun vücudunda kaç bin tüy vardır?
Hayda. Çok yolduk. <laughs>
Ortalama kaç <laughs> kilo? Kaç yaşında?
Tamam, sallayacağız artık.
Aynen.
Yani.
Ahmet Bey siz de.
Kaç bin?
on beş bin.
dokuz bin beş yüz.
yirmi bin.
Yat Serhat. yirmi beş bin.
Oo, yirmi.
Ya!
Taha sen mi yapacaksın?
Evet.
Ee,
Şuna geç.
Yat yat yat. Hayır.
Azmış.
Az daha geri.
Geri.
Az daha.
Geri geri geri. Gel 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 geri gel.
Serhat'ın burnu da iyi dolar.
hazır mısın?
Hayır. <laughs>
Hazır.
Oo. <laughs>
Ah!
Nasıl oluyor bu?
Ah!
Nasıl kalkıyor bu yerden?
Burnum yandı.
Bizim mi?
Hadi bakalım. Yat- Soruyorum.
Aa.
Kaplumbağaların bir ayağında kaç parmak vardır?
Buyurun Ahmet Bey.
Üç.
Dört.
Yat Ahmet, beş. <laughs>
Oğlum. Niye beş demediysek? Lan bir ıslaklık geliyor. Nereden geliyor anlamadım ki.
Gel gel.
Arkaya indi herhalde.
Kaçırdın herhalde.
Hazır mısın?
Aa. Değilim ama yapacak bir şey yok.
Hazır mısın?
Hazırım.
Oo.
Evet, iki finalist oynayacak.
Evet.
Geç Serhat oraya.
Kazanan e, bu soru soruyla belli oluyor.
Ah.
Hadi bakalım.
Ahmet abi onu da al.
Bir tanesini de bana versin. <laughs>
En son yine şeyi patlat işte. Birinci olan da patlat.
Ah.
Tacım üşüdün mü?
Ha yani herkes ıslandı. Asıl herkes ıslandı.
Ben Erdem abiyi patlatacağım. Sen Serhat abi.
Ah!
Ben işaret veririm. Gözlerinizi kapatın. Bu yani sorudan sonra yattık şey ikiniz beraber yatacaksınız. Gözlerinizi kapatın. Kazanan öyle belli oluyor. Deve kuşlarının ağırlığı ortalama kaç kilodur?
Tamam.
He, anladım. İkiniz de yatacaksınız ama kimin kazandığını oradan söyleyecekler bana.
Aynen aynen patlatınca belli oluyor zaten. Deve kuşlarının ağırlığı ortalama kaç kilodur?
Evet Serhat Bey, cevabınızı alalım.
yetmiş kilo.
yetmiş mi? Oğlum sen seksen kilosun lan.
O ne lan? Deve kuşu baktığı zaman seksen beş kilo.
İkiniz de yatın.
Yatın bakalım. Kay kay. <laughs>
Gözlerinizi kapatın.
Ahmet abi. <laughs> Ahmet abi dedi.
Ses de anladı ses.
Final birinci benim.
Kazanan Erdem. Evet, kazanan Erdem.
Evet.
Kazanan nereden oldu? Patlat onu da patlat.
Kaç kiloymuş?
yüz otuz beş kilo.
Getir şöyle. Oğlum içine girer böyle lan.
İçine giriyor.
<laughs>
Ben patlatacağım. İkimiz birlikte.
Patlat. Bir,
İki.
Ah.
iki, üç.
Ah.
Ama Erdem abim kazandı. Çak.
Evet. Çak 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 çak. Evet, başarılar, başarılar, başarılar.
Evet, bir dahaki videoya artık.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Tebrik ederiz.
Videomuzun sonuna geldik. Birazcık üşüdük ama <laughs> eğlenceli video oldu. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. <laughs>